Anana bal ile mi yoğurdu? Ah seni kimler doğurdu?
Anam.
<laughs>
Anam anam. Anam.
Aboneyim abone.
Biletleri cebimde.
Ballı lokma tatlısı.
Aman ne hayırlısı.
Çık. <laughs> Dostlarım kanalımıza hoş geldiniz. Böyle bir kuple bir şeyler söyleyek dedik. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. <laughs>
O ne kız? Da, hoş geldin güle güle.
Şaka tabii ki. <laughs> Hoş geldin, güle güle. Dostlarım kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bizim ailemize katılırsanız neşe, mutluluk, güler yüzle karşılığı dolu bir hayat geçirirsiniz. Değil mi anne? <laughs>
Takılın bize, yaşan hayatınızı. <laughs>
Takıl bize, hayatını yaşa baby. Diyorum, neyse dakikayı bırakalım. <laughs>
Takılın bize, mutlu olalım hepimiz. Ya öyle olabilir.
Evet. Canlarım, dostlarım, canlarım, bir tanelerim, tatlışlarım, kaymaklarım. Bugün Yay burcunu özel tarot falını açıyor. Bir izleyicimiz yazmış ki Fatma seni takip ediyorum. Abone olduğum her videonu beğeniyorum. Her videonu yorum yapıyorum. Ama sen yay burcuna bakmıyorsun demiş. Baktım ama sen görmemişsin baby, ama neyse. Şimdi tekrardan bakıyorum. Bugün yay burcuna özel tarot falını açıyorum ve fazla vır vır etmeden, sizin de başınızı şişirmeden bakalım, değil mi baby?
Evet hayatım.
Beni sevir misin?
Hayır.
Seveceksin öyle. Seveceksin öyle. Sevmesen sevme.
<laughs>
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Her işi yaparken Bismillah çekeceksiniz.
Bu ne?
Oo vallahi dostlar. Uy, iyi iyi. Yani bir ilk başlarda şey çıktı. Bakalım kartların hepsini görmeden bir şey diyemem. Dostlar bu videomuzu iyi dinleyin babylerim. Bakın sonuna kadar dinleyin. Mutlaka aralarda bir yerlerde bir şey kaçırırsınız. O yüzden dikkat edin. Oo, önemli konular var.
Çok uzun değil zaten. Sizi sıkılmayacak derecede bakılıyor.
Önemli. Önemli konular var. Dikkat edin. Bak söylüyorum bak.
Heh.
Videonun en başına.
Sonuna kadar bakabilirler.
Videonun en başından söylüyorum. Bu videoda çok önemli konular geçireceğim. O yüzden dikkat edin.
Bence de.
Yay burçları. Ani kararlar veriyorsunuz. İşin sonunu düşünmeden hareket ediyorsunuz. Hop kalkıyorsunuz, hop oturuyorsunuz. Bakın hayatınızda ani kararlar, hayatınızla ilgili hele ani kararlar vermeyin. Çünkü diyor bak yas, kayıp, üzüntü, hayal kırıklığı, yani içi kapanıklık, depresyon, ayrılık, bunları yaşayabilirsin diyor. Dikkatli olman gerekiyor. Bak bunları yaşarsan psikolojik sıkıntı yaşarsın diyor. Anladın mı? Eğer bir psikolojik sıkıntı yaşadığınızı düşünüyor iseniz lütfen Doktora gidelim. Çünkü
Bir de saklı gizli işler yürütmeyelim.
evet, yay burçları lütfen saklı gizli işlerde yürütmeyelim. Doğru söylüyor annem. Buna gelecektim ama annem benden daha önce davranmış bulunmaktadır.
Ben biraz aceleciyim ya.
Evet dostlar, nasıl kolumuz kırıldığında doktora gidiyoruz, bacağımız çıktığında doktora gidiyoruz. Aynı şekilde lütfen psikolojik sıkıntı yaşayanlar, kendini iyi hissetmeyenler, herhangi bir bunalımlık hissedenler, içine sığamazlık, yani gerçekten bitmişlik hissedenleriniz var ise lütfen ve lütfen doktora gidelim.
Ben gibi. Tükenmişlik sendromu yaşıyorsanız hemen koş.
Evet. Gerçekleri kabullenmek zorundasınız. Hayatınızda gerçekleri kabullenmiyorsunuz. Kabullenmiyorsun. Diyor ki bu gerçekleri kabul edeceksin. Artık diyor ki yani siz yay burçları ne geçmişte yaşarsın ne gelecekte yaşarsın. Ama geleceği daha fazla çok yaşarsın diyor. Anladın mı? Oradaki ince bir çizgi var. O çizgiyi dikkatli olman lazım diyor. Hayatında sürekli bir değişim yapıyorsun. O kadar cesaretlisin ki aslında ama bu boş bir cesaret. Baby yapma bunu çünkü senin sana zarar diyor. Çünkü ani kararlar veriyorsun. Hop oturup hop kalkıyorsun diyor. O yüzden sana zarar geliyor. Dikkat et. Bak üzüntü yaşıyorsun. Dikkat et diyor. Hemen şuradan alarmım gelmiş de o yüzden dostlar diyorum. Hayallerin gerçekleşiyor ama boş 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 düşünme. Hayallerin gerçekleşecek. Bekle. Evlilik teklifi alabilirsin. Mutlu sona kendini hazırla. Güzel işi çıkardın diyeceksin hayatında. Fakat evliliğinde bir çatırdamalar, aşk ilişkinde bir çatırdamalar, yani bir sevgililik anlamında bir çatırdamalar varsa 2023 senin çok önemli ve güzel bir yılın dostlarım. O yüzden evlilik hayatındaki çatırdamalar düzelebilir. Aşk hayatındaki çatırdamalar düzelebilir. Böyle diyelim. Çünkü evli olmayanlarınız olabilir, evli olanlarınız olabilir. Bu yüzden böyle dedim. Hayatında herkese rekabet, herkesle anlaşmazlık, herkesle fikir ayrılığı var. Buna dikkat et.
Ben deme.
Yay burçları herkese bir kavga içerisindesin. Yapma bunu. Bu bak diyorum ki sana zarar bak. Elinde sonunda sana zarar. Çünkü ölüm çıktı. Artı üzüntü çıktı. Depresyon çıktı. Dikkat et. Koltuk kavgası var. İş hayatında senin yerine geçmek isteyen insanlar var. Senin yükselmeni istemeyen insanlar var. Yani seni aşağı çekmeye çalışan insanlar var. Dikkatli ol bu insanlara karşı. Bu insanlara karşı asla pes etme, mücadelene devam.
Yalnız diyor ki bir şeylerde diyor daha henüz şartlar olgunlaşmamış. Beklemen gerekiyor. Şartların oturmasını, olgunlaşmasını beklemen gerekiyor. Yani hiçbir hamle yapma, bekle diyor. Çünkü senin hayatında bir tıkanıklık, bir hareketsizlik, bir yerinde saymak, bir hareket edememek var. O yüzden diyor ki şartlar daha olgunlaşmadı, bekle, hareket etme. Hareket edersen sana zarar diyor. Dikkatli ol. Evlilik hayatında yani şöyle söyleyeyim, aşk hayatında müjdeli, kutlamalı bir haberler alabilirsin. Yani bir evlilik teklifi gibi, yani bir nişan yapabilirsin. Yani bir kutlamalı bir şeyler var. Anlatabiliyor muyum? Dikkatli ol. Bitiş çizgisine denk geldin. Yani bitiş çizgisine az kaldı diyor. Yani şöyle, aşk hayatında çatırdama varsa bitiş çizgisine az kaldın. Biraz sen tolerans göster, biraz o tolerans göstersin. Bir orta yol bulunabiliyorsa bulunsun. Bulunamıyorsa bitir orada, kes diyor. Kes diyor, bitir diyor. Anladın mı? Bak ölüm çıktığı için öyle diyorum. Eğer bir çatırdamada bir orta yolu bulamıyorsan diyor, bitir. Uzatma çünkü sana zarar.
Tabii onu alınabilecek.
Uzatma sana zarar diyor. Daha çok depresyon yaşayacaksın. Daha çok böyle içine kapanacaksın diyor. Sana iyi gelmeyecek devam ederse diyor. 2023 Yay burçlarının aşk hayatı. Sen bunu bitir, başkası çıkar. Hep de iyi aşk hayatı olacak. O yüzden dikkatli olun. Seçimlerinizi iyi yapın. Şansınız açık, sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor. Yeni başlangıçlara hazır olun. Dediğim gibi aşk hayatınız biter, tekrar bir aşk hayatı başlar. İş hayatınız biter, tekrar bir iş hayatı başlar. O yüzden yeni başlangıçlara, sıfırdan başlangıçlara hazır olun. Her yerde, her olumsuzluktan sonra sıfırdan başlamaya başlayın. Başlamaya başlayın diyorum. <laughs> Sıfırdan başlayın.
Başlatın.
Ötekini o hayatına yansıtma. Tekrar başla. Anladın mı? Sıfırdan.
Birbirine karıştırmadan biri biterse biri yeniden başlasın. Ama geriye dönüş yapma.
Evet. Dostlarım, o kadar çok ilgi istiyorsun ki ben çok ilgi istiyorum Fatma ama karşımdan beklediğim ilgiyi görmüyorum diyorsun. Göremezsin çünkü o ilgiyi verecek insan <laughs> bence yok.
Yani ihtiyaç duyuyor demek ki insan. Tabii ki insanın bak ruhsal boşluğu olabilir, kişisel boşluğu olabilir.
Evet.
Mutlaka birilerinin ilgisine ihtiyacı vardır. Mutlu olmaya da ihtiyacı vardır. Allah mutlu etsin hepinizi canlar.
Evet yani. İnşallah ya kimsenin asla üzülmesini istemiyoruz biz. Herkes keşke hep mutlu olsa.
Evet.
Keşke hep mutlu olsa ama yapacak bir şey yok. Bazen oluyor. Ne yapayım? Bak bak, aşk hayatı çok önemli. 2023 yay burçları dikkatli yap.
Yalnız dostlarım, canlarım, ciğerlerim, dediğim gibi karınızın yanına, sevgilinizin yanına, işte tanışma yolunda olduğunuz kadının yanına erkek arkadaşınızı, erkek birisini getirmeyin. Erkeğin yanına da kadını getirmeyin.
Evet. Bayanlara da söyleniyor. Bayan arkadaşınızı getirmeyin evinize.
Erkeğe de söylüyorum, kadına da söylüyorum. Bizi izleyen erkek de var, kadın da var.
Gelsin. Ama fazla eşinizle, kardeşinizle yalnız bırakmamaya çalışın.
Ah, getirebilirsin. Kadının da kocası varsa getir.
Tabii.
Kocanın da karısı varsa böyle gelsin çift olarak.
Tabii. Eşli gelsin.
Heh. Tek insanın işi yok. Bu kadar.
Tabii.
Net. Çünkü diyor ki sevgiliyi temsil eder. Yasak bir aşk hikayesi var diyor. O yüzden diyorum. Yalnız bu yasak ilişki ortaya çıkabilir. İşin sonu kötü diyor.
Boşanmaya kadar gider. Evinizi dağıtma.
Eğer böyle bir söz konusu varsa ortaya çıkabilir dostlar. Bakın dikkat edin. Çünkü yasak ilişkinin kötü sonuçlanacağı çıktı.
Bakın. Erkektir kadını dışarıya atan, kadındır adamı dışarıya atan. İkisi de birbirini atabilirler.
Evet.
Dikkat edin, yöneltmeyin birbirinizi dışarıya, tamam mı? Evinizde kalın.
Evet. Dostlar, bütün sorunlarınıza çözüm bulunacak. Hayatında her üzüntü yok olacak. Sakın korkma. Güneş aslında senin için yeniden doğacak. Eğer sen aldatılıyorsan, ihanete uğradıysan sal önünü gitsin.
Evet.
Sal ipini gitsin. Lanet olsun. Bırak. Bırak. Öyle insan zaten sen işin yak.
Bir şey diyeceğim ne olmuş ki?
Heh, oh, benden de geliyor da. Ya şimdi benim ağzım pistir de. Söyleyeceğim söyleyemiyorum. Ben ne yapayım?
<laughs>
Yapın gitsin. Sal ipini gitsin. Boş ver. Çünkü sana bir kere ihanet eden, bir kere ihanet eden tekrar edecektir.
Koy ve koy ve boşansın gitsin. Koy ve beni. <laughs>
Dene gör. Çünkü bir kere affettin ya, erkek kadın beyninde hemen şöyle diyecek. Ha bu beni bir kere affetti ya, bir daha yaparsa ha sen bir daha affeder.
Ediyor, ediyor.
Edersin de.
Ediyor.
Allah'ın hakkı 3'tür derler. Sen 3 kere hak vermek istersen verebilirsin. Ama ben de ben bir kişiye bir kere bile hak vermek istemiyorum da bir kere veriyoruz mecburiyetten, ne yapalım?
Mezarını da hazırla. İkinci bir şans deniliyor ama olmuyor.
Evet. Bir arkadaşından gelebilecek bir yardım var. Bunu kabul edebilirsin. Dikkatli ol yalnız. Evin içinde neler olduğunu söyler. Evin içinde dediğim gibi yasak bir ilişki söz konusu olabilir. Bunu söylemek çok acı ama var gözüküyor. O yüzden nasıl çözersin bilemeyeceğim. Buna detaylı özel açılım yapmak gerekir. Yani eğer böyle bir hayatınız varsa yasak ilişkili, yani eşin olur sen olursun. Özel açılım gerektirir. Anladın mı? Burada derinlemesine giremem. Yani özel açılımda çat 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 sana söylerim cevabını. O yüzden dikkat edelim dostlarım.
Gerçekten büyük bir aşk var ya. Gelecek büyük bir aşk var. Çünkü 2023 yay burçları için aşk hayatı, aşk, para, kariyer tamamıyla bu.
Rahatlık.
Ama sağlık hayatında da belli bir dönemden sonra sağlık hayatı ya iş hayatı olumlu gitmeyeceği için, gidemeyeceği için belli bir süre psikolojik anlamda sıkıntı yaşayacak. Tek sorun bu. Ama aşk hayatı, kariyer, para anlamında güzel bir dönem. 2023, dikkatli olalım. Aşk, sevda, sevgiliyi temsil eder dedi zaten. Kartı da söyledim. Dostlarım diyor. Bunlar da gözükmüyor oradaki şey. Bu beyaz, o beyaz gözükmüyor. Gözükmüyor. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler yorumlar kısmında belirsin. Burada çok detaylı giremem maalesef böyle yasak ilişki konularına, aşk ilişki konularına. Ama özel açılımlarda sohbet tarzında olduğu için, karşılıklı konuştuğumuz için her şekilde ben kartlarını görürsem onu söylerim. Annem de aynı şekilde fincanlarını görürse onu söyler. Yapacak bir şey yok. Her şeyi çatır çatır söyleriz.
Niye saklayayım canım?
Yani. Kabuğundan çık. Kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Bazen korkuyorsun. Korktukların şeyler var. Korkularını yenmek zorundasın demiştim zaten. Bu korkuların yüzünden kabuğun içinde kaldın diyor. Çık, kendini geliştir. Kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten çekinme. Sen kendin ol, isteklerini söyle. Karşındaki insan durursa durur, durmazsa kibarca bir bay bay de. Değil mi?
Evet.
Çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet. Çevreni gözlemle ve içinden aslında ne olmak istediğini söyle ya. Ya ben bunu istiyorum ya, ben bunu istemiyorum ya de. Anlatabiliyor muyum? Böylelikle hayatı şekillenir. Kalite kazanır hayatın.
Belki de karşıdakini anlamayacağını düşünüyor. O yüzden söylemiyorlar.
Evet.
Bilemiyoruz.
Yani eğer senin seviyeni düşürecek bir insan varsa hayatında çıkar ki o seviyeni düşürmesin.
Evet.
Okey. Bugün hayatını ve enkarnasyonu bugün hayatını ve enkarnasyonu tam olarak yaşamaya karar ver.
Evet, yay burçları.
Diyorum ya, ne olmak istediğine karar ver. Hayatı nasıl yaşamak istediğine karar ver. Hayattaki yerini belirle. Ya, bey mi, hanımefendi mi olmak istersin? Ada Fatma, Ahmet, Mehmet.
Mehmet şunu getir götürme diyeceğim.
Şunu getir, bunu götür. Bu demek isterler. İstersin.
Ahmet Bey yapabilir miyiz? Fatma Hanım yapabilir miyiz acaba?
Ha. Ha.
Miz demektense getir götür demek ayrı bir şey kardeşim.
O yüzden ha. Evet. Bu yüzden hayattaki yerinizi belirleyin. Daha fazla ertelemeyin. Bizi izleyenlerin çoğunun yaşı ileriki yaşlarda. Zaten sen eleğini elemişsin, torbanı asmışsın. Ya belli bir süreyi zaten harcamışsın. Bu saatten sonra sana ne iyi geliyorsa onu yap.
Benden size kızınız tavsiyesi, bir kardeşiniz tavsiyesi.
Orta yaşta var ya.
Ha, yani şey diyor ki, bizi izleyenler diyor ki öyle mesela çok ileriki yaşlarda 50-60 yaşında olsun.
Hepsi o ileri yaş değil de orta yaşta var, genç de var.
Diyor ki Fatma vallahi diyor sen diyor çok iyi anlıyorsun beni diyor. Gerçekten diyor yani büyümüş de küçülmüş gibisin diyor. İşte bu da insanların yaşadıklarını kimse bilemez. Yaşamak, kendini geliştirmek budur. Bundan bahsediyorum. Kendinizi geliştirin. Geliştirin. Kitap oku, gez, dolaş, insan gör, insan tanı. Sana iyi gelen şeyleri yap, müzik dinle. Bak müzik dinlemek bile insanı geliştirir.
Tabii. Tabii ki.
Çünkü kelime dağarcığını açar. O müziği ister istemez ezberlersin.
Yani tekrarlıyorsun. Sen de onunla bir mırıldıyorsun yani.
Ha.
O yüzden.
Evet canlarım, bugün Yay burcuna özel tarot falını açtık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Özel açılımlarımız ücretli. Yorumlar kısmına belirtin. Ben hemen iletişime geçiyorum. Ha şöyle diyeyim, ben işte tarot baktırmayacağım, kahve falı baktırmayacağım ama Fatma ben seninle dertleşmek istiyorum dersen ara. Aynı şekilde ücretli, bizi arayabilirsiniz, dertleşebilirsiniz.
İstediğin her şeyi anlatabilirsin, <laughs> söyleyebilirsin.
Konuşabiliriz, hiç sıkıntı değil. Benim size her zaman vaktim var dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve kendinize iyi bakın diyorum. Konuşmak istersen konuş, konuşmak istemezsen derim.
Sizleri çok seviyoruz.
<laughs>
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşçakalın kızlar, oğlanlar. <laughs>